Yaptık. İşte bu. İşte bu. Başardık. Başardık. Onu şu anda evcil hayvanımız yaptık. Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size RLCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle diyeceksiniz hocam bu elmas zırh nereden çıktı? Bu duvarlar nereden çıktı? Geçen bölüm yaptığımız mob farm'dan çıktı. Ben burada deli gibi level kastım. Deli gibi harbiden. Buradan levellerimi görebilirsiniz ki zaten mob farm'ın geçen bölüm gösterdim. Burayı biraz düzenledim. Şu bloğu kullandım. Lodestone yapımı Lodestone'la Cobblestone'la Grass'ın kullanımı ile oluyor. Sonra Diamond Reaper yaptım ki kırılacak. O kadar çok level kastım ki burada. Kırılmak üzere oldu. Buradan kastığım eşyaları şu şekilde gösterebilirim size. Burada Heart Crystal'im kalmış. Burada bayağı bir Acid Splash. Burada bayağı bir, yani bayağı birikti. Şimdi eğer ben yapabiliyorsam bir Heart Crystal Shard'la şöyle Heart Container yapalım ve kendimize can basalım. İşte bu. Artık daha fazla canımız var. Bu bölüm biraz Bubbles'lara girişeceğim. Bubbles'lar 4 adet altın ve lapis lazuli bloklu oluyormuş. Lapis lazulim var. Bunu ısıtabilirim. Altın konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Diamond Great Sword yaptım ama tabii Reaper daha verimli oldu. Bu bölüm bir Enchantment Table yapmak istiyorum aslında dürüst konuşmak gerekirse. Peki neden Enchantment Table yapmak istiyorum? Onu hemen söyleyeyim size. Oyundaki büyüler haddinden fazla güçlüler. Şimdi göreceksiniz zaten. Şu şekilde bir crafting table'dan şöyle bayağı bir yapalım. Oduna çok ihtiyacım olmayacak zaten. Büyü masası yapacaktım. 4 tane obsidian, 2 tane elmas. Hemen şuna bir enchantment table yapalım. Bunun kullanım amacı var mı? Disenchantment table yapılıyor. Çok da mühim değil. Tamam, bir tane şuradan bir bubbles yapalım. Peki bu nedir diye sorarsanız göreceksiniz, muhteşem bir şey. Şimdi bunu kullanabileceğimiz alanlar var. Hız, jump boost, acele, güç, regeneration. İşte bu. Regeneration lazım ama onu henüz yapamıyorum. Zümrütten acele elde edebilirim. Jump boost bu bunun ikinci seviyesi herhalde. Ha yok, aynısıymış, aynısıymış. Pardon, pardon. Ben şu anda güç alabilirim. Blaze powder'ım var. Şuradan alabilirim. Slime ball alayım. Şöyle bir 4 tane alayım. Şundan bir 4 tane magma cream yapacağım. Bundan bir tane de şöyle magma blok. Hemen şunu yapalım ve işte bu. Bunu yüzük kısmına takabiliyoruz. Şuraya taktım. Artık üzerimizde bir şey var. Strength, güç. Şunu nasıl kapatacağım abi, gıcık oldum görüntüsüne. Evin içinde yaratık var. Ha sen ciddisin. Vallahi tek vuruşu aklını alırım ha. Adam ol, burada kimseye acımak yok. Hocam burası rlcraft. Burada acımak yok lütfen. Ananı avradı o ne? İlla bir tane vuracağım şöyle. O nereden spawn oldu birden ya? Aklım gitti ya. Bu arada burada altın at zırhım varmış. Ben bunu bir alayım. Bu arada aşağıya taşındım çünkü ejderha biraz sıkıntı çıkaracak. <laughs> Ondan korkuyorum. Bir tane bow yapabilirim. Buradan güzel gözüken bir bow var mı?
Dragon Bone var. Ve burada abidik gubidik yaylar var ama bunları şu an istesem de üretemiyorum. Iron Strength yapabilirim. Şu. Ondan önce ben bir büyü masası kurmak istiyorum ama alt kata mı kursaydım keşke ya. Ya şey sıkıntısı var. Alan sıkıntısı var bizde de şu anda. Yani ciddi ciddi alan sıkıntısı yaşıyorum yani. Yatağı kırayım. Yatağımı şimdilik buraya koyayım. Uyuyamıyor muyum? Sen ciddi misin? Neyse. Buraya bir enchantment table. Buralarda kitaplıklar. Bu arada ürettiğim kazmada herhangi bir enchant olmadı. Normalde hani bir şansla biliyorsunuz otomatik olarak enchant verebiliyor eşyalar size. Ama bu sefer olmadı. Kaç level basabiliyorum? 16 level. Geç. Ve ben orada az önce Silk Touch gördüm değil mi? Süper. Silk Touch gördüm ben orada. Bana Silk Touch verirsen bozuşuruz ha. Tunneling. Eğer düşündüğüm şey ise müthiş. Advanced Efficiency. Aslında onu alsam daha güzel olur. Advanced Efficiency normal verimliliğin 2 katı hızda falan yani. Bayağı hızlı. Bu arada ben bir tane altından saat yapmam gerekiyor. Lan ben niye hasar yiyorum? Abi yemin ediyorum aklım gitti. Sebebi şu. Şu anda spawn point'imiz yok. Ha sıcaktı. Doğru, fırından aldık onu. Abi böyle bir detay mı eklediniz cidden, siz manyak mısınız ya? Bu arada ben kendime bir tane yay yapayım. Diamond Strength yapabiliyorum. Diamond yapayım o zaman. Elmas eksik diyor. Benim elmasım yok mu? Var. Allah Allah. Envanter almamışım. He, pardon. Ve Diamond Strength'i yapabiliyorum. Şu an en güçlüsü bu galiba. Aynen. Yapabileceğim maksimum kalite bu canlar. Yukarıda oklarımız var. Burada da biraz var. Şöyle bir çekelim bakalım. Güzel gidiyor. Bu arada Dark var ama bu arada bir oyunun bug'ını göstereceğim. F3A'ya basarsanız yakınlarınızda bulunan yaratıkları görebiliyorsunuz. Yani ciddi ciddi bu şekilde oyunu ben yaratıkları görme imkanı sunuyor bana. Bu arada şundan yapacağım. Bu ne işe yarıyor diye sorarsanız, bununla bizim normal kazmamızın yeterli seviyesini arttırabiliyorum. Anvil için 12 seviye building lazım. Bir 12 seviye olsun bu. Şöyle. Allah, level eksik kaldı. Hemen şu anda leveli basamam çünkü daha spawn point'im belirlenmedi. Şu yaratıkları spawn ettiğim zaman beni bir ara öldürdüler. Yani biraz akıllandım diyeyim ben size. Bu arada bunun diamond'ını yapabiliyorum. Aslında bir diamond yapayım ben en iyisi diamond zırh. Bu modunkini yapacağım. Bu modunki bana daha güvenli geliyor şu anda. Hani 3 boyutlu olduğuna göre demektir ki hocam biz bu modu özene bezene yaptık. O yüzden sağlamdır. 2560. Sen ciddi misin? Aa, bir dakika. Zırhın özelliği var. Bak yeni fark ettim. Sağ tıklayıp sol tıklarsam vuruyorum. Bakın. Abi bayağı iyi be. Uyuyabiliyorum. Oh. Evet. Hadi macerayı başlatalım. Güm. Bu arada building'i de 12 level yaptım. Biraz su içelim. Bayağı susamışız. Şimdi burada yaratık olmanın hesaba kataraktan geldim. O yüzden şu anvil'i alayım. Birkaç tane alayım. Yanımda bulunsun. Hadi görüşürüz. Şimdi gidip benim bir tane lav kovası bulmam gerekiyor. Oo, burada Azure Spectre var. Bir dakika. Şuraya spawn ettim. Ulan yanlış yaratığı spawn ettim. Abi ben bu 2 levelle uğraş... Ha öldürdüm ya. Basitmiş tamam, o kadar sıkıntı yapmadım. Bir an korktum. 2 level falan yazınca ister istemez hani bir tırsıyorsunuz. Bu arada umarım şurada hala lav yaratığı spawn olmamıştır ki olmamış. Alıp kaçıyorum. Lavın içinde ciddi anlamda devasa yaratıklar spawn olabiliyor.
Riske atmak istemiyorum. Korkuyorum da yani. Kendime böyle henüz sağlam bir enchant basamadığım zaman geri kalacağım. Bu arada buraya ben meşale koymam gerekiyor, onu fark ettim. Burada spawn oluyor çünkü şurada. Evet, artık bunu craft edebilirim. Reforging Station. Bunu şuraya koyayım. Şimdi buraya ben bir tane şurada sıfır durability'de aynen şu. Bu arada yanlış malzemeyi yapmış olma ihtimali. Aynen. Aynen yanlışı yaptım. Bunu yapacaktım. Aa, iki obsidianim var mı? Süper. Abi ciddi ciddi ben ne kadar salak bir insanım. Bunu niye yaptım ben ya? İsmi benziyor diye. Ama malzemelerim varmış bak. Heh, buydu işte ya, tamam. Bunu böyle koyuyorsunuz. Malzemeye koyuyorsunuz ve basıyorsunuz. Bakın şu an hiçbir şey yok. Bastım. Oo, çok kötü. Abi berbat. Attack speed arttı. Abi dalga mı geçiyorum? Bu ne ya? Elmas buldukça bunu güçlendiririz. Mesela bunu demir içinde, yani şey içinde yapabilirsiniz. Demir malzemeler. Mesela bakın. %10 attack speed. Daha kötü geldi. Çok kötü geldi. %10 atak damage mesela. Hani tamamen yapabilirsiniz. Bir ara madene falan ineceğim. Ama şimdi önce biraz level kasalım. Bu arada bakın kırmızısı geldi. O kırmızısı bizim içimizden geçebilir, haberiniz olsun. Bu arada keşke elmasları harcamasaydım ya. Bakın mor bir tane geldi, gördünüz mü? O mor olan boss gibi bir şey. Onun verdiği experience hayvan gibi. Bakın arkada mor alevden bir tane var. O aşırı güçlü ve ciddi anlamda sağlam experience veriyor. Biraz yayı denesem mi uzaktan uzaktan? Pek verimli olmuyor gibi. Aa, 37 level olduk bakın. Burada yakında burada böyle yeşil bir yaratık fırlayacak, ben söyleyeyim he. Ben bayağı bir dengeyi bozdum çünkü oyundaki. Mesela bakın şu anda 46 level oldum. Mending gelirse basarım. İstediğim gelmedi. Buna deneyeyim bakayım ne gelecek buna. Knockback, Lesser Smite, Lesser Sharpness. Lesser daha düşük ama ya. Şimdi ben bunu şey yapacağım, ısıtacağım. Çünkü bu kırılacak yakın zamanda. Bununla bunu da ısıtacağım. Bunlardan bana yeni bir tane kılıç yapmaya yetecek kadar malzeme çıkacaktır. Hatta bununla bile yetebilir. Aynen yetiyor, süper. Şöyle şöyle şöyle. Böyle değil miydi? Ha şöyle, tam yetiyormuş ya. İşte Unsheathing ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum. O yüzden kendime biraz tahta malzemeler yapacağım. Ve onlara geçici olarak enchant basacağım. Hatta bir süre kitaba bile basabilirim yani. Sharpness 3. Bas gitsin abi. O ne lan? Efficiency 4, Physical Protection baya fazla iyi çıktı. Buna basarsam Lesser Sharpness 5. Bastım gitti. Freezing, Flying, Lesser Sharpness. Güzel, güzel. Hani Sharpness'tan biraz daha düşük ama yapacak bir şey yok. Efficiency 4, işte bu. Unbreaking Versatility. Süper. Ben zırhlarıma basmak istiyorum her şeyden önce. Inner Berserk. Unbreaking. Yani. Advanced Thorns. Protection 3, işte bu. Protection 4, işte bu. Şu sistemi bir daha bir çalıştıralım. Biraz daha level kasalım. Bu arada bayağı hızlı yürüyorum. Bir de bir şey denemek istiyorum. Acaba Sharpness 3 basamıyormuşum, evet. Efficiency 5 yapabiliyorum bu arada bunu. Vallahi bastım, acımam. Evet, bu arada mor spawn olmuş, süper. Şu moru öldürürsem sağlam bir experience alacağım. Ama bir türlü denk getiremedim. Anam anam fazla vuruyor. Oha, tek attı.
İşte hocam bunların şakası yok. Adamın alnını karışlarlar diyorum ben size. Lan kalkanı nereye gitti? Abi elmas kalkanım yok oldu ya. Bunlarla kapışmak çok zor ya. Hah, burada kalkanım, süper. Vallahi ben acımayacağım, buradan dürteceğim bunları ya. Bu arada bana hasar vermesinin sebebi belli oldu. Ona vurunca ben hasar yiyorum çünkü. Abi bu ne? Ona vurdum, hasarı ben yedim ya. Allah'tan öldürebildim son dakikada. Abi dalga geçer gibi ya, o ne öyle? Şunu giy abi, bu ne ya, delirirsin. 17 tane Heart kristali mi var benim? 19 yap onu sen. Bu arada burada bir tane daha spawn olmuş garibim. Öldüreyim ben seni. Hadi şu kaska da basalım bir şeyler. Burning Thorns. Ama bu çok sıkıntıya sokar adamı ya. Ha, ne dersiniz? Atomic Deconstructor. Emin değilim. Patlama 1. Ben şuna bir level basacağım. Suda nefes alma ve respiration. Suda bayağı bir işime yarar bu benim. Lesser Frame istemiyorum. Kalkanıma basayım şuna. Burning Shield. Bak bunu severim. Knockback 2. Bu da çok güzel. Bu arada ejderhayı uzaktan uzaktan dürtebiliriz. Bu arada ben bunu böyle dürtmeye çalışıyorum ama bir türlü tutturamadım. Aha tutturdum. Vallahi bir daha tutturdum. Oh, oh, oh. Yalnız her şeyim yerli yerinde. Hiçbir şeyim eksilmemiş. Buna benim power falan basmam lazım. Kaybolan eşyamı buldum. Kazmam gitmiş. Ve aralarında ciddi ciddi en çok işime yarayan da oydu yani. Bu arada ben birkaç malzememi kaybettiğim için, ki bu kaybettiklerim arasında benim can basmama yarayan birch sapling için hani kullandığım o şeyler var ya, ağaçlar. Onlardan da yok. Bir birch sapling falan. Aa, burada varmış, güzel. Şimdi yakınlarda yaratık yoksa şunun içine bir girmek istiyorum. Bunun için de işime yarayacak aynen bu var. Çok güzel. Çok güzel. İdare eder. Şurada şu deniz kızlarını öldürebilir miyim acaba? Bir deniz yaratığıyla falan böyle burada yüz yüze gelmek istemiyorum çünkü burası riskli bayağı. Burada double chest. Oo, cross necklace. Çok iyi. Burada başka bir şey yok. Gidebilirim artık. Bu arada şimdi tavuk elde edeceğim. Sonra yapabilirsem akşam şu kanatlılardan birisini öldürmek istiyorum. Bana lazım onlar artık. Uçmam lazım yoksa ben o ejderhayı yerden hayatta öldüremem. Uçarsam ona fake falan atabilirim. Bu arada tam gecenin sınırına gelmişim. Süper ya. Daha önce buralarda tavuk görmüştük. Belki yine görebiliriz, bilmiyorum. Bu arada bu hasar aldığımız zaman bizi belli bir süre görünmez yapıyormuş. Güzel, işimize yarar. Bu arada Quill Scepter yapmaya yarıyormuş bu yaratıktan düşen. İlginç, ilginç, güzel. Burada farklı farklı enchantlar var. Silk Touch falan var. Power 4. Aa, bulduk. Beam'a power basabilirim. Burada Rapid Fire var. Çok güzel. Economical falan, bunları bilmiyorum. Burada da sandık var. Bir dakika, ben buraya geldim daha önce ama. Bir tane daha Power 4, Power 5 yaparız. Şimdi bakın, akşam ya Vente Raptor bulmam gerekiyor ya da bunu bulmam gerekiyor. Rock. İkisinden birini beslemem gerekecek. Bunları besleyebilmem için benim şu etten yapmam gerekiyor. Yani tavuk eti ve kemik kullanmam gerekiyor. Burada tavuk etim vardı ama yetersizdi. Hani ümidim şu yönde. Normalde 4 tane veriyor.
4 tane de şanslıysanız beslersiniz. Şanssızsanız nah beslersiniz. Bu ne lan? Magic 69.420. Adam nasıl öpülür? Yani kullanmayalım diye ebemizi atlamışlar ya. Neyse. O arada biraz agility arttırabilirim. Çimen yolda daha hızlı gidersin diyor. Bu arada benim umarım Soulstone'um vardır. Ve var, evet, bunu almadan olmaz. Olur da bizim evcil hayvanımız olursa Soulstone'a sağ tıklayıp onu hapsedeceğiz. Normalde şu anda bunun bu iş yaradığını biliyorum ama hangi yaratığı yakalamam gerektiğini bilmiyorum. O bizim üzerimizde dolaşan bir tane böyle kancalı rock benzeri yaratık vardı ya. Onun üzerinde deneyeceğim. Hani umarım onu yakalayabilirim. Ve bu beni etkisi altına aldı bir an. Az daha yanına gidiyordum. Hani ciddi ciddi az daha yanına gidiyordum onun yani. Bu arada geçen gün burada 2-3 tane spawn oldu. Ama şimdi o kanatlılardan eser yok yani. Heh, işte burada. Bakın bu. Yaptık. İşte bu. İşte bu. Başardık. Başardık. Onu şu anda evcil hayvanımız yaptık. Şimdi bakın envanter açıp buradan Summoning Pets kısmına gelirseniz burada Rock'u göreceksiniz. Bunu dismiss diyeceğim. Şu anda benim envanterimde. Ve bu ne demek oluyor hemen göstereyim. Önce bir saddle yapacağım. Abi sen ciddi misin? Uyumaya çalışıyordum. Yaratık spawn oldu ya. Beni bir rahat ettirin, gözünü seveyim, bir uyuyayım ya. Buradan kendime bir tane horse golden pet armor yapacağım. Şuradan suyumuzu dolduralım. <laughs> Abi çok heyecanlıyım. Ciddiyim, aşırı heyecanlıyım. Demirimizi alalım. Saddle'ımızı yapalım. Şu gereksizleri atabilirim buradan. Şunları sonra ben kendim bölüm arasında basarım. Şimdi bakın. O wisp'ler bana bulaşmasın. Buradan pets, Rock'u summon ediyorum. Shift sağ tık ile zırhı ve saddle'ı giydiriyorum. Tabii çok saçma salak bir yere spamladığım için. Summon. Evet, gel bakayım. Artık uçabiliyoruz. Bu şekilde X'e basarak bunun özelliğini kullanabiliyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Bugüne kadar korkudan gidemediğimiz bütün yerleri bununla beraber bu şekilde ziyaret edebiliriz. Mesela bakın buraya bir türlü gelememiştik. O zaman bu videoluk bu kadar. Çok güzel bir video oldu ciddi anlamda. Hani özellikle o son dakikada yaptığımız o evcilleştirme işlemi bizim hayatımızı kurtardı. Bir dahaki bölümlerde bayağı sağlam maceralara gireceğiz. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.